Öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum Halil Bey. Tabii ki Antalya'mızdan Antalya Kahramanmaraşlılar Derneği organizasyonuyla altmış kişilik bir ekibimiz Afşin'imize iştirak ettiler. Ee, buradaki tabii ki Afşin'imizin e, santralımız olsun, Eshab-ı Keyfimiz olsun, Afşin'imizin, belediyemizin e, Rabiye Parkı olsun, birçok e, gezintilerde bulundular. En son akşam burada bizim Afşin'imizin meşhur Afşin tavasını ikram ediyoruz. Şu an birazdan başlayacaklar e, yemeklerini yemeye. Kendilerine ben Afşin'imizde iştirak ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Bu Afşin'imizin özel Afşin tavasını e, tattırmaktan e, tabii ki İşbilir Yöresel, İhsan İşbilir olarak gurur duyuyoruz. Şimdi onlara bu tavayı tanıtacağız, tattıracağız. İnşallah tabii ki beğeneceklerdir. Ee, Ben buraya onlardan e, buraya iştirak ettikleri için, Afşin'imize geldikleri, e, tarihin huzurla buluştuğu kentimize e, geldikleri için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.